Herkese merhaba dostlar. Bugün yeni bir ürünle beraberiz. Bu ürünü size söylemeden önce en baştan şunu söylemek istiyorum ki lütfen ve lütfen beğenmeyi, hatta beğenmiyorsanız beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bütün bu ürünlerin çekimini yapabilmek için sizlere ihtiyacımız var. Neden var? Çünkü biz bu ürünleri, gördüğünüz bu özellikle küçük ürünleri, kulaklık gibi ya da benzeri ürünleri satın almak suretiyle sizlere tanıtıyoruz. Ve bütün bunlara devam edebilmemiz için de sizin desteğinize ihtiyacımız var. Ve aslında göründüğünden daha zor bir iş yapıyoruz. Çünkü periyodik çekimler yapmamız gerekiyor. Ve bir önceki çekimde olduğu gibi bu çekimde de şu anda rahatsızım ve ona rağmen çekimi yapmak zorunda olduğum için sizler için çekimi yapıyorum. Evet, bugün hangi ürünle beraberiz? Energy System Smart 6 ürünüyle beraberiz. Hemen kutusuna bakalım. Gayet kaliteli ve böyle ağır bir kutuyla beraberiz. Gördüğünüz gibi Voice Assistant, Bluetooth artı kablo ile çalışabildiğini gösteriyor. Burada kendi ismini yazıyor ve Energy System olduğunu da belirtmiş. Şöyle bir arkasını çevirdiğimiz zaman tok ve kaliteli bir kutunun arkasında da gene uzun süre 23 saat kadar gittiğini ve Voice Assistant ve Control Talk gibi özelliklerin olduğunu söylüyor. 90 derece rotating dönebildiğini ve metal son yapıldığını söylüyor. Ve tabii ki Bluetooth 4.2 var. Neden 5 ve üstü yok diyeceksiniz şimdi. Şundan dolayı söyleyeceğim. Bu ürün aslında çok yeni bir ürün değil. Fakat başarılı bir ürün. Yani çok satanlar arasında ve başarılı bir ürün. Hemen ürünümüzü açmaya başlayalım sevgili dostlar. Şöyle kapağı şu şekilde açtığınız zaman sert kalın bir kutuyla karşı karşıya kalıyoruz. Yine burada da bazı özelliklerine değinmiş sevgili dostlar. Bu bir uçak dostu aynı zamanda. Evet, buradan sonra ne yapıyoruz? Şimdi ürünümüzü burada temel olarak görmeye başladık. Bu taraftan şu şekilde açalım ve şöyle kaldıralım.
Ürünümüzü dışarıya çıkaralım. Evet sevgili dostlar. İlk karşılaşma gayet güzel ve kaliteli olduğunu gösteriyor ürünün. Şöyle elimize aldık ama başka neler var ona bakacağız şu anda. Şöyle temel olarak baktıktan sonra başka neler var? Şuradan bir kutumuz daha çıkıyor. Burada muhtemelen bazı evraklarımız var. Evet, gördüğünüz gibi ne burada bazı evraklarımız mevcut. Enerji sistemle ilgili. Bu arada merak edenler için Enerji Sistem bir İspanyol markası. Yani İspanya'da hatta şöyle söyleyeyim, birleştirmesi Çin'de yapılıyor maliyetlerden dolayı ama bir İspanyol markası ve bu ürünün bütün parçaları İspanya'da üretiliyor. Çin'de birleştiriliyor sevgili dostlar. Hemen ondan da bahsetmiş olalım. Şimdi kutumuzu bir kenara kaldıralım. Burada neler bizi karşılıyor onu da görelim hemen. Evet, şöyle baktığımız zaman burada bir jack kablomuz var. 2,5'luk. Yani pilimiz bittiği zaman bunu kabloyla da kullanabilme özelliğini vermiş. Orta kalite bir kablo, kesinlikle dandik değil, öyle söyleyeyim. Hemen burada tabii ki bu ürünün çıkış zamanlarına baktığınız zaman tip C yok muydu? Vardı, vardı ama bu mikro sevgili dostlar. Ama o zamanlar çok ender tip C kullanılıyordu ya da Type C nasıl söylemek isterseniz. Ama bundan mikro çıkıyor. O zaman en yaygın tabii ki oydu. Gel gelelim ürünümüzün genel görünüş ve kalitesine. Hemen şurada kafa bantına baktığınız zaman çok gördüğünüz gibi yumuşacık. Hem dışarı hem içeri komple bir deri türü bir malzeme kaplamışlar. Yani puğ deri deniyor, taklit deri. Ama şöyle söyleyeyim, yumuşacık. Bakın. Gördünüz mü? Yumuşacık. Hemen içte de öyle. Genel malzemesine şöyle bir bakalım. Şurada metal kullanılmış ve gördüğünüz gibi gayet tıkır tıkır çalışıyor. Alüminyum bir malzeme ve renk de çok hoş bir renk olmuş. Titanyum rengi. Şurada gördüğünüz kalite işareti mevcut şurada. Avrupa olmak zorunda çünkü zaten İspanyol markası olduğunu söylemiştik. Burada gene Voice Assistant gibi şeyleri kullanabileceğiniz bir tuşumuz var. Onun dışında diğer tuşlarımıza bakalım. Burada 2,5, 3,5'luk bir şeyimiz var. Jack'imiz var.
Gene burada da, bu arada bazen afallıyorum, kusura bakmayın, cidden ilaçlarla ayakta duruyorum ve bunu da çekmem gerekiyor. Gittikçe bekliyor ürünler elimizde tabii. Ve yenilerini satın almak durumundayız. O yüzden kusura bakmayın, arada bir şaşırıyorum falan. Şimdi burada gördüğünüz ses açma kapama tuşları yine mevcut ve power tuşumuz da gene mevcut. Evet sevgili dostlar. Tabii şarj durumunu ben de bilmiyorum ama varmış gördüğünüz gibi. Ve tabii onu açtıktan sonra şöyle bir genel olarak bakalım. İçeride güzel bir kırmızı kullanılmış. Left right işaretlerimiz şuralarda kullanılmış. Hemen yastıklarımızın durumuna bakalım. Evet, gayet yumuşak. Bir memory foam değil zannediyorum. Bakalım şöyle tutalım bir süre. Baktığınız zaman evet değil ama çok rahatsız edici değil. Çok yumuşacık bir malzeme kullanılmış ve şuradaki puderi de gayet başarılı kullanılmış. Genel malzeme kalitesi zaten çok yüksek sevgili dostlar. Öyle söyleyebilirim. Gayet çok hem şık görünüyor hem de malzeme kalitesi gayet yerinde sevgili dostlar. Evet. Şimdi şöyle koyduktan sonra evet şöyle açalım ve Bluetooth'umuzda bakalım ürünümüzü bulabilecek miyiz? Taramayı gerçekleştiriyoruz. Sevgili dostlar, evet, Energy Headphone Smart 6 basıyoruz. Pairing. Evet, pair. Bağlandığını gösteren bir sesi de duyduk. Şimdi bu üründe SBC var, AAC yok ama tabi ses kalitesini de biraz sonra dinleyeceğiz. İstiyorsanız tabii ki ben teliflerden dolayı size dinletemeyeceğim ama genel görüş olarak bazı şeylerden bahsedebileceğimizi düşünüyorum. Evet, sizler için şu anda biraz müzik dinleyip sonra tekrar geri döneceğiz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, hemen ürünün sesle ilgili detaylarına değinmek istiyorum. Spotify'dan ve başka bir player'dan dinlediğim çeşitli müziklerden size bir potpourri kafamda oluşturdum ve onunla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Şimdi ürünün ses kalitesi gayet güzel. Ses yüksekliği fazlasıyla yeterli. Yani düşük kalıyor demezsiniz ürünle ilgili. Ve Equalizer'a da verdiği tepkiler güzel. Ama Temel olarak şunu söylemek istiyorum. Çılgın baslar yok ama doygun baslar var. Equalizer'la daha da güzel hale getirebiliyorsunuz. Mid ve tizler orta kalıyor. Yani aynı çizgide sayılmazlar. Mid tiz orta ve baslar yukarıda biraz daha kalıyor. Tam bir bas kulaklığı diyemesek de bas seslerinin gayet yeterli ve doygun olduğunu söyleyebiliriz. Yani sonuç olarak söylemek istediğimiz 200 lira bandındaki bir ürün için çok çok fazlasıyla yeterli, sizi tatmin edecek bir ses verdiğini söylememizde fayda var sevgili dostlar. Eğer çok büyük bir beklentiniz varsa elbette ki daha üst seviye ürünlere kaymanızda fayda var. Ama bu ürün bu fiyat bandında harika bir FP ürünü olduğunu söyleyebilirim. Hepinize mutlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum sevgili dostlar.